Oh my god, oh my god. 45.568 gün önce. Ve aa, ne oluyor anne? Ve ondan birkaç yıl sonra yani hala önce günler de neyse. Yani burada demek oluyor ki yani şimdi yani birkaç yıl sonra çok yoruldum. Aha, 2025, 2026. Aha, 5 Ekim. Ve bundan bir gıdım gün önce ve şimdi. Ana, günü atlattım. 2026 oldu.